Tamam, anlaşıldı. Yeni bir istihbarat geldi efendim. Acil bir durum var. Ali, pilotun cüzdandaki parmak izlerini çıkarttırıyormuş.
Ne zaman olmuş bu?
Bilmiyorum efendim, gözümüzden kaçmış.
Ne demek gözümüzden kaçmış? Hangi aşamada şimdi?
Laboratuvardan gelecek sonucu bekliyor.
Ali bu işte yalnız mı?
Yakup adlı arkadaşından yardım alıyor.
Yakup Kara.
Evet.
O cüzdandaki parmak izlerini sildirin. Bir eleman gönder cüzdanı alsın. Ortalıkta dolaşmasın. Pilot görürse sıkıntı olur.
Tamam efendim.
Olur mu canım? Ne demek siz ne yaptınız? Siz bir resim çizdiniz. Bir hayal kurdunuz. Ben sadece gerçekleştirdim. Sizinle kurduğumuz ilk hayal bu. Sizinle birlikte bir hayal paylaşmak. O kadar özel, o kadar güzel ki.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, şu eczanenin sahibine bakmıştım. Acaba tanıyor musunuz?
Benim, buyurun.
Ee, ismim Mert. E, tıbbi mümessilim.
Hı, Duygu.
Ee, elimde birkaç ürün var. Acaba vaktiniz varsa e, ilgilenir misiniz?
Tamam, tabii. Buyurun. Buyurun şöyle alayım.
Ali dükkanda şu an. Pilotun cüzdanının yerini henüz tespit edemedim. Şimdi arkadaşı Yakup geldi.
Hoş geldin Yakup. Hoş bulduk.
Cüzdanı teslim etti. Cüzdan Ali'de.
Ali'ye asla yaklaşma. Uzaktan çok temkinli takip et.
Cüzdanın yerini bul.
Ve al.
Tamam. Takipteyim.
Ne zaman çıkar parmak izi sonuçları?
Akşama doğru sonuçlar çıkar.
İyi. Kardeşime ulaşmak için elimdeki tek ipucu bu.
Ali, bu takacı olayından sana sıçrayan bir şey var mı?
Henüz yok. Görünen o ki adam öldü, hesap kapandı.
Ama kapanmayacak. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama işin o kısmı pek de umurumda değil. Yakup, bak takacı bildikleriyle beraber öldü. Kardeşime giden bir yol daha kapandı maalesef. Şimdi artık onu bulmak için tek ümidim bu cüzdan.
Sonuçlar çıkınca ben sana haber veririm.
Tamam, sağ ol, görüşürüz. Allah'ım, kardeşimi bulmam için bana yardım et.
Çalışanlar isyan halinde. Artık zapt edemiyorum.
Oyala biraz daha. Sevda birazdan gelir. Tuğçe? Tuğçe gelmedi mi daha?
Görmedim.
Telefonu da kapalı. Neyse, gelmese de olur. Hadi sen git işçileri oyala.
Tamam.
Ezgi, sana bir şey söyleyeceğim.
Hah, ben de Hüdaverdi nerede kaldı diyordum.
Özledin mi beni? Tamam, bundan sonra yanımdan ayrılmam.
Ya ben öyle bir şey mi söyledim? Özlemek falan yok.
Kendin söyledin şimdi. Beni aramışsın. Nerede kaldı demişsin. İnsan sevdiğini arar.
Ya ben öyle bir şey mi söyledim? Niye anlamıyorsun ya? Hayır hani ben böyle mahallede yürürken sen pat diye karşıma çıkıyorsun ya, o alışkanlık oldu herhalde.
<laughs> Anladım. Ben de sana çok alıştım Ezgi. Seni görmeden yapamıyorum. Çok özlüyorum seni.
Ya ne alakası var Hüdaverdi?
Olmaz olur mu? Ali hocam der ki, insan sevdiğini özler.
Ya sen beni nasıl seviyorsun? Ya sen beni tanımıyorsun ki. Neyimi seviyorsun sen benim?
Gözlerini bana bir kere mahallede öyle bakmıştın ya. İşte öyle.
O ben öyle bir şey yapmadım. O bak nasıl da uyduruyor. Neyse. Sen bana ne söyleyecektin Hüdaverdi?
Ben sana bir şey soracaktım.
Tamam hadi ne soracaksan sor da beni rahat bırak.
Benimle evlenir misin?
Ay yok artık.
Biraz düşün. Ben ölene kadar beklerim.
Ya öyle bir şey asla olmayacak. Boşuna bekleme bence.
Boşuna da olsa beklerim.
Çok beklersin o zaman.
Çok da beklerim. Ömrümün sonuna kadar da beklerim.
Ya bırak Allah aşkına Uygar Bey'i görelim. Çocuğum hasta, işe ihtiyacım var benim.
Çoluğumuz çocuğumuz var. Ne yer ne içeriz?
Ne yapacağız ya?
Tazminat da vermiyorsunuz. Her deyince iş bulmak kolay mı?
Ay biraz ya.
Ama olmaz ki böyle yani.
Tamam bir dakika, bir dakika. Tamam bir dakika. Bir dakika dinleyin beni. Uygar Bey şu anda müsait değil. Ama sizinle daha sonra görüşecek.
Yok.
Tamam.
Onu görmeden hiç...
Gel Sevda gel, otur şöyle.
Ne oluyor aşağıda?
Şirketi kapatıyoruz. Çalışanlar da tedirgin tabii.
E hiç bahsetmemiştim bundan. Nereden çıktı şimdi şirketi kapatmak?
Ya bu mücevher tanıtımındaki silahlı saldırı şirketin itibarını yerle bir etti. Borsadaki hisselerimiz de eridi gitti.
Şirketi kapatacak kadar mı?
Sadece o olsa iyi. Pek çok anlaşma feshedildi. Sözleşmelerimizde şirketin itibarını koruma maddesi var. Bu skandal olay yüzünden büyük cezalar ödemek zorunda kaldık. Şimdi işçilerin tazminatını bile ödeyemiyorum.
Ben üzüldüm gerçekten.
Neyse. Sen canını sıkma. Ne de olsa daha yeni evlendin. Bu mutlu gününde canını sıkmak istemem. Al. Sözleşme. Konuştuğumuz gibi yırtıp atabilirsin.
Peki bir şey soracağım. Onca insan mağdur oldu şimdi. Çocuklarına bakmak zorunda olan aileler var. Ne olacak?
Evet, orası öyle ama maalesef elimden bir şey gelmez.
Uygar Bey, yapmayın Allah aşkına Uygar Bey. Lütfen ya.
Tazminatlarımızı verin bari ya.
Bir dakika, bir dakika. Görüşmemiz lazım. Bir dakika, lütfen, bir dakika.